Gel.
Şermin Hanım geldi efendim.
Tamam gelsin Sabiha Hanım.
Buyurun.
Demircim.
Gel canım, hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Ne içersin?
Aa, kahvemi içtim ben. Senin telefon görüşmelerin varmış. Sabiha Hanım almadı beni içeri. Beklerken de kahve ikram etti sağ olsun. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Tamam Sabiha Hanım, çıkabilirsiniz. Hayırdır? Hangi rüzgar attı?
Yani Demircim, sana bazen öyle kızıyorum ki.
Niyeymiş o?
Ben sana demedim mi? Bu Sevda hastane bahçesinde Ayla Ayla diye sayıklıyor demedim mi?
Sen de iyice taktın bu meseleye Şermin.
Sevda'nın kesin Ayla diye bir tanıdığı var dedim ben sana. Ama sen beni dinlemedin. İşte gene böyle ofladın pofladın.
Yani?
Bak bakalım. Kimmiş bu Ayla?
Ümit Hanım'ın ilk ismi Ayla mıymış?
Ya Ayla'ymış. Ve her nedense koskoca Çukurova'da bunu bir tek Sevda biliyor.
Buyurun.
Teşekkür ederim çocuğum. Buyur.
Teşekkürler. Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Lütfiye Hanım, Lütfiye Hanımcığım.
Ah <laughs> Şermin'ciğim.
Ay vallahi sizi gördüğüme nasıl mutlu oldum. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim canım. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim.
Züleyha kızım nasıl?
Aa, o da iyi çok şükür.
Oh çok şükür.
Sağ olsun Ayla Hanım çok alakadar oldu kendisiyle.
Ayla yeni doktor mu?
Ha yo yo, başhekim Ümit. Diğer adı onun Ayla'ymış, İnanabiliyor musunuz?
Neden inanmayayım ki?
<laughs> Ay, Lütfiye Hanımcığım, siz beni anlarsınız. Vallahi siz gün görmüş insansınız. Ben birini anlatmazsam çatlayacağım.
Peki Şermin'ciğim. Hadi anlat, anlat da rahatla.
Şimdi Sevda hastanedeyken ben bir gece onu ziyarete gitmiştim.
Hı. Hı hı.
Böyle bahçede, geceliklerle ayak mayak çıplak öyle Ayla Ayla diye sayıklıyor.
Al.
Allah Allah. Ondan sonra dedim ben, ya Sevda dedim, sen dedim aile dedin dedim. Kim o dedim. Ben aile demedim dedi, inkar etti. Ay bugün de başhekim Ümit'in ikinci adının aile olduğunu öğrendim mi? Demir'e anlatıyorum. Deli muamelesi yapıyor bana.
Belki hastanede Ayla diyorlardır.
Ha yo yo demiyorlar. Vallahi her ne hikmetse koskoca Çukurova'da Ümit'in ikinci adının aile olduğunu bir tek Sevda biliyor.
Şimdi Şermin'cim,
Bakın bunların arasında kesin bir şey var ama çıkar elbet kokusu.
bence sen Sevda Hanım'ı öyle görünce fazla telaşa kapılmışsın. Büyütecek bir şey yok ki bunda.
Ay nasıl yok canım?
Şermin'cim, benim gitmem lazım. Çok işim var yavrum. Bir gün beklerim, eve gel, olur mu? Züleyha kızıma çok selam söyle. Hadi hoşça kal.
Varsın. Güle güle, güle güle. Yok yok, bunların arasında kesin bir şey var. Yani ben Şermin'sem benim bunu ortaya çıkarmam lazım. Ay ben mi abartıyorum acaba? Ay, ay ben de delirir miyim öyle Sevda gibi aile aile diye?